Açık. Açık. Alev var. Ateşleme var. Ama yanma gerçekleşmiyor. Kanalıma hoş geldiniz. 2 haftalık tatilden sonra eve geldik ve sıcak su için musluğu açtık ama sıcak su gelmiyor. Yani kombide bir sıkıntı var. Kombi yaz konumunda olduğu için sıcak su gelmiyor diyoruz. Yoksa kış konumunda olsaydı direkt kombi arızalı derdik. Çünkü şu anda kombi ateşleme yapıyor ama yanma gerçekleşmiyor. 2-3 denemeden sonra da zaten kombi EA arıza kodunu göstererek arızaya geçiyor. Kombi EA arıza kodunu kombiye gaz gelmediği zaman gösterir. Kombiye gaz gelmiyorsa o zaman sırayla kontrol edilecekler şunlardır. 1. Dairenin gaz giriş vanası açık. 2. Kombinin gaz giriş vanası açık. 3. Ocaklarda alev var. Bu 3 noktayı kontrol ettikten sonra gördük ki kombiye gaz gelişinde herhangi bir sıkıntı yok. Kombiye gaz geliyor. O zaman geriye 2 nokta kaldı. Ya gaz valfi arızalı ya kart arızası. Şimdi kapakları sökelim, onları kontrol edelim. Arızayı tespit edebilmek için kapakları çıkarttım. Şu üst kapağı, yanma haznesinin olduğu kapağı çıkartmaya gerek yoktu ama ateşlemeyi daha iyi görebilmeniz için. Şimdi kombimiz açık. Kış konumuna getiriyorum. Fan çalışıyor. Presostat devreye giriyor ama onlarla ilgili değil. Ateşleme yapıyor. Elektrotlarda kıvılcım var. Şurada normal ocaktaki gibi bir yanma gerçekleşmesi lazım. Valfte veya kartta bir arıza olduğu için gaz gelmiyor ve burada brülörlerde yanma gerçekleşmiyor. Dinlenmeye geçti. Yine deneyecek. Şu anda 5. kez deniyor. Ateşleme var. Ama brülörlerde yanma gerçekleşmedi. Şunu da belirteyim. Ateşleme esnasında bu elektrotların ucunda 10.000 volt gibi yüksek bir gerilim oluşuyor. Onun için sigorta açıkken, ateşleme yaparken kesinlikle bunlara, bu elektrotlara dokunmayın, yaklaşmayın diyelim. Evet, kombimiz EA arızası yazıyor göstergede ve şu anda arızaya geçmiş oldu. Şimdi sorunun karttan mı, valften mi kaynaklandığını anlamaya çalışacağız. Hangisinin arızalı olduğunu kontrol etmeden anlayamayız. İster önce valfi, isterseniz kartı kontrol edin. Ben önce kartı kontrol etmek istiyorum. Gaz valfi kontrolü nasıl yapılıyor onu da anlatayım. Gaz valfi şuradaki parça. Karttan bu valfe Gaz geçişine izin ver diye komut gelir ateşleme esnasında. Komut gelince kelebek açılıyor ve gaz geçişi başlamış oluyor. Ya da valf arızalı komut gelmesine rağmen gaz geçişine izin vermiyor. Her iki kontrolde de valf üzerindeki soketi sökmemiz lazım. Şurada vidalı. Valf kontrolünde sokete sağlam bir valf takıp kombiyi açıp ateşleme esnasında valfin üzerinde bulunan ok işareti yönünde üflüyoruz. Eğer hava geçiyorsa başka bir valfle yaptığımız için kontrolü, demek ki o valf sağlam, bu arızalı, yani valfimiz arızalı. Hava geçmiyorsa demek ki komut gelmiyor, kart arızalı diyoruz. Eğer sağlam valfiniz yoksa, deneyemiyorsanız o zaman soketin iki ucuna probunu bağladığımız ölçü aletiyle ölçüm yapıyoruz. Eğer gerilim varsa valf arızalı, gerilim yoksa kart arızalı diyoruz. Şimdi uygulama olarak yapalım. Şöyle soketi yakından inceleyelim. 5 tane pin yuvası var. Karşıda ise gaz valfinin üzerinde ise 1, 2, 3, 4 tane pin var. Şuraya gelen pin yok. Vida bu tarafta olduğu durumda ölçüm cihazının siyah probunu bu en üste takıyoruz. Kırmızı probu ise birinciye değil ikinciye, alttan ikinciye takıyoruz ve ateşleme esnasında gerilim olup olmadığını ölçüyoruz. Bu gaz valfi 220 voltla çalıştığı için 220 volt gerilim görmemiz lazım ölçüm aletinin üzerinde. Deneyelim. Multimetre ölçüm aletini 750 volt alternatif akıma ayarladım. Probu tarif ettiğim yere takıyorum. Kombiyi açalım. Şu şekilde siyah en üstte, kırmızı alttan bir üstte ve kombiyi kış konumuna getiriyorum ve çalıştırıyorum. Ateşleme gerçekleşiyor. Ama burada herhangi bir gerilim ölçemiyoruz. Burada 210 ile 220 arasında bir rakam görmemiz gerekirdi. Gerilimi görmemiz gerekirdi. Demek ki kart arızalı. Valf de arızalı olabilir. Her ikisinde de sıkıntı olabilir. Önce kartı ya tamirini yapacağız ya değişimini yapacağız. Sonrasında bakacağız. Eğer yanma gerçekleşirse demek ki sadece kart arızalıymış deriz. Eğer gerçekleşmezse o zaman valfin de kontrolünün yapılması lazım.
Kartın kapağını çıkarttıktan sonra bütün soketleri söküyoruz. Soketleri sökerken ve takarken dikkat etmemiz gereken pinleri ezmemeye, kırmamaya dikkat edin. Yoksa kartınız devre dışı kalmış olur. Şurada termostata giden kablolar var. Şuradan yine valfe giden kablo şurada. Soketleri var. Fana gidiyor, pompaya gidiyor. Bunları hep sökeceğiz. Sonra şurada ortada bir tane vidası var. O vidayı da söktüğüm zaman kart elimize gelmiş olacak. Kartı söktüm. Tamir yapılabiliyor ama uzun ömürlü olmadığı için birebir yenisiyle değişim yapacağız. Şimdi değişim zamanı. Şimdi yeni kart elimizde. Yeni kartla ilgili söyleyeceğim. Şurada bir köprü bulunur. TH1, TH2. Bu termostatın köprüsü. Eğer oda termostatı kullanıyorsanız onu çıkarmanız gerekiyor. Şimdi çıkartıp yerine hani söktüğümüz gibi soketleri takıp montajını bitireceğiz. Önce şu soketleri takayım. Bunları takması biraz zor. Önce takalım, sonra vidasını sıkıştıralım. Az önce de söylediğim gibi soketleri yerine takarken pinleri ezmemeye, eğilmemesine ve kırılmamasına dikkat edin. Şunları da takalım yerine.
Topraklama. Bütün soketleri yerine takmış olduk. Kabloları şöyle bir kontrol edeyim. Tamam. Termostatın da kablosu takılı. Evet, şimdi ölçüm aletiyle kontrolünü yapacağım. Kapak açıkken sigortayı açıyorum. Kombi açık. Kış konumunda. Ateşleme yaparken şurada valve yazan valve dokunuyorum ve 220 voltu görüyorsunuz. Ateşlemeyi kesince buradaki gerilim de sonlanmış oluyor.